Plaka kodları ardışık olan hangi iki şehir aynı zamanda komşudur? A. Adana, Adıyaman. B. Çankırı, Çorum. C. Balıkesir, Bilecik.
Şimdi şıklara baktığımda Balıkesir ve Bilecik, eee, C'den başladım neden bilmiyorum ama Balıkesir ile Bilecik arasında en azından eee, Bursa vardır diye düşünüyorum. Bilecik'i biraz daha doğuda düşünüyorum. Şu anda çok yerini eee, kafamda canlandıramıyorum ama eee, Çankırı ve Çorum'a baktığımda ikisi de İç Anadolu şehirleri. Eee, birbirlerine yakın olduklarını düşünüyorum. Adana Akdeniz bölgesinde diye biliyorum. Evet, Akdeniz bölgesinde olmalı. Eee, Adıyaman Güneydoğu Anadolu bölgesinde diye biliyorum. Yani Adıyaman'la Adana'nın komşu olacağını düşünmüyorum. Daha böyle Adıyaman'ın Maraş'la, Kahramanmaraş'ta falan komşu olabileceğini düşünüyorum. Eee, bana buradaki en yakın seçenek Çankırı Çorum görünüyor. Emin değilim açıkçası ama eee, bu soruda bu riski almayı düşünüyorum. Eee, şansımızı deneyelim ve Çankırı Çorum demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.